Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım ve yeni bir içerikle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün kill almadan kupa kasmanın yollarını göstereceğim arkadaşlar size. Tabii çok zor durumda kalırsak birkaç kişi öldürmek zorunda kalabiliriz arkadaşlar. Gale'ı aldım arkadaşlar. Gale'ın ultisiyle belki son alanda insanları gaza itebiliriz. Hemen şöyle uzaktan uzağa oynayacağım. Yüklerimizi toplayalım arkadaşlar. Çok zor durumda söylediğim gibi kill alabilirim arkadaşlar. Çok zor durumda kalırsak. Şu yukarıda Primo var. Tabii kill almak yasak ama ultimi doldurabilirim. Hayır abi, çok kötü bir şeydeyiz. Ultimiz doldu. Şöyle aşağıya aşağıya ben gideyim arkadaşlar. Kupa kasacağız. Şu yükü çalayım ben. Evet. Leon'un botu geliyor. Evet, şu altı kişi kaldı. Bir iki kişi daha ölürse çok güzel olur. Şunlar bana yaklaşmasın diye şöyle ateş ediyorum arkadaşlar. Çünkü kupa kasmamız lazım. Ben şöyle, şöyle şunları ittireyim de. Bir kişi daha ölürse harika olur. Evet, ona bir kere vurdum. Gaz da geliyor yavaştan yavaştan. Evet arkadaşlar, dört kişi kaldık maçta. İnşallah birinci olabiliriz. Hayır, çok az canı kaldı. Ben şöyle yapacağım. Evet arkadaşlar, birinci olduk. Son adamı öldürebilirim arkadaşlar. Yoksa nasıl birinci olacağız? Gale'la birinci olduk arkadaşlar. Hemen karakterimizi değiştirelim. Ne alalım? Hmm, ne alsak? Ne alsak? Burada Frank alabilirsek. Hem oyuncuları yanımıza yaklaştırmayız, hem de kendimizi koruruz. Hemen şu aşağıdaki iki kutuyu almam lazım.
Arkadaşlar kanala abone olup bana desteklerinizi bildirirseniz çok mutlu olurum. Siz abone oldukça güzel videolarda gelmeye devam edecek. Hemen çalda saklanacağım arkadaşlar bu bölgede. Hemen şunu uzaklaştıralım yanımızdan. Ama öldürmeyeceğim. Video dışına çıkmak istemiyorum. Ben aşağılara doğru gideceğim ya. Daha kimse dönmemiş zaten. Şu an burası iyi benim için. Arkadaşlar bu arada nasılsınız, iyi misiniz? Yorumlarda belirtin bunu. Yorumlarınızı cevaplıyorum arkadaşlar. Ya ölecek hala benim bana saldırmaya çalışıyor ya. Aa, o yukarıdaki yükleri almam lazım. Aa, şu Spike'ı alacağım, çok gıcığıma gitti ya. Sonra inşallah sen kalırsın. Ne şu burada bekliyoruz abi, beş yüklü Frank.
I'm sugar and spice.
Aha. Aynen kanka, çok güzel bir ulti. Evet, üç kişi kaldı. Aşağıda inşallah ikisi birbirine saldırır ya. Evet, bu elde birinciliğimizi aldık arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. iki oyun iki bin. Arkadaşlar toplam üç kill aldım iki maçta. Win aldık hatta. Hemen ne alalım bu el? Bu el ne oynasak ya? Edgar mı oynasak ya? Hemen girelim arkadaşlar maça. Edgar'ın ult şeyi aksesuarını inşallah doğru seçmişizdir. Evet, istediğim ulti. Çok zor durumda kalırsak kaçarız abi bu ultiyle. Şu aşağıda iki tane sandık var. Oo, Nita. Fazla da sandığa gerek var mı ya? Bu haritayı da fazla sevmedim arkadaşlar. Çok kötü bir şey ya. Sis var her tarafta. Hemen şöyle biz alanımıza girelim. O Nita dört yük olmuş. Bizim daha iki yükümüz var. Ve sekiz kişi var haritada. Hemen buralarda biraz takılalım. Oyuncu eksilsin biraz. Nita hala buralarda takılıyor ya. Gitsene birader.
Bunu sen istedin ya. Bildiğin kaşındın yani. Oo. Yoksa bir win daha mı geliyor? Arkadaşlar rakibimiz güçsüz zaten. O gördüğüm anda üzerine zıplayacağım hemen. Ve win alacağız çok basit bir şekilde. Şurada bekleyeyim. Gördüğüm anda. Piper zaten yakından fazla iyi vuramıyor. Evet. Hayır. Hayır lan, nasıl olabilir böyle bir şey ya? Olsun yine sekiz kupamızı aldık. İkincilik arkadaşlar. Yani video kaç dakika olmuş? yedi dakika, çok iyi. Hemen şöyle bir el daha atalım. Ve videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Bu elde ne oynayalım? Ne oynanır ya? Var ya. Pam oynanır mı diyeceğim. Bunun da rütbesi çok düşük. Botlar gelir. Hemen ne oynayalım? Bir el daha Gale oynayalım ya. Gale oynamak sarıyor. Yani bir birincilik daha alırsak abi çok iyi olur.
Slow and steady wins the race.
Hemen şöyle şu kutuyu alalım da. Aşağıda Tara var çünkü. Tara fazla da bir şey yapamaz da. Ultimi doldurmam lazım. Şu arkadaşı alsam mı ya? Oo. Yerimizi hiç belli etmeyelim bence. Ölebiliriz Edgar'a karşı. Çünkü Edgar çok O P bir karakter ya. Çok güçlü bir şey. Yakından hiç affetmiyor.
Oh, Gale, you silly sausage.
Şuradan bir taktik gelir mi? Hayır. Hayır ya. Son maç hiç iyi olmadı. Keşke giremeseydik. Eksi iki yedik. Yapacak bir şey yok.
Off I go.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Güle güle.